Merhaba değerli dostlar. Bugün sizinle birlikte efsane bir içeriğe imza atacağız. YouTube'da olmayan, halen hiç kimsenin kullanmadığı 5 GB interneti sizlere söyleyeceğim. Öncelikle videoyu atlatmadan dikkatli bir şekilde dinlerseniz ve izlerseniz daha kolay bir şekilde nasıl 5 GB'ı kazanacaksınız onu sizlere göstereceğim. Öncelikle videoyu atlatırsanız herhangi bir şey anlamadığınız için herhangi bir GB kazanamazsınız. Şu 30 GB meselesine gelirsek 30 GB paketine ne oldu diyoruz. Sürekli soruyorsunuz, sürekli ben de cevap veriyorum. Buradan da cevap vereyim sizlere. Öncelikle biz 30 GB'ın kapanma korkusu olduğu için Instagram'dan deneme amaçlı birkaç kişiye denedik. Yani yaklaşık 120 kişiye denedik. 120 kişiye denedik. Sadece 46 kişi yararlanabildi. 46 kişi kazandı. Ama bunu da sizlere söyleyeyim. 46 kişi kazandıktan sonra kampanya otomatikmen kapandı. Ondan sonra denediğimiz 10-15 kişi de kampanya olmuyor. Şu an etrafta da deniyoruz. Gerçekten kampanya olmuyor. O yüzden sizlerden ricam, biz uğraşana kadar, biz bekleyene kadar 30 GB videosunu bekleyin. 30 GB videosu zaten her türlü açılması için detaylı bir şekilde uğraşıyoruz. Vodafone müşteri hizmetlerine zaten aradık. 30 GB fırsatı neden kapandı diye sorduğumuzda bizlere 30 GB'ın kullanım limiti dolmuştur. Ama birkaç hafta sonra ya da birkaç ay içinde herhangi bir süre belirtmeden önümüzdeki günlerde açılacağını, limitin açılacağını dedi. Ve limit açıldıktan sonra sizlere detaylı bir şekilde göstereceğiz zaten neler olacağını. Buradan detaylı bir şekilde göstereceğiz nasıl olduğunu ve videoyu otomatik bir şekilde yayınlayacağız. Şimdi hep birlikte 5 GB videoyu sizlere gösterelim. Öncelikle Yanımda uygulamasına giriyorsunuz arkadaşlar. Yanımda uygulamasına girdiniz. Gerçekten çok zor şartlar altında video çekiyorum. Şu an evdeydim ve ev çok kalabalık olduğu için arabaya geçtim. Sesim her an farklı çıkabilir. Kusura bakmayın. Burada gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Şehrinize özel 5 GB var. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şehrinize özel 5 GB paketini nasıl alıyorsunuz? Onu sizlere göstereyim hemen. Burada kanıtlı bir şekilde görüyorsunuz. Her ay bana 5 GB veriyor. Şehrinize özel. Ek paketlere basıyorsunuz burada. Bastıktan sonra internet oluyor. Böyle aşağıya doğru geliyorsunuz. Geldikten sonra şurada gözükmesi lazım. Gördüğünüz gibi şehrinize özel 5 GB internet gözüküyor. Bunu 12 ay boyunca ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Peki bunu nasıl alacaksınız? Öncelikle ek paketlere gelip bakıyorsunuz. Eğer burada yoksa müşteri hizmetlerini arıyorsunuz ve diyorsunuz ki sevgili çalışan, Burada şehrinize özel 5 GB internet veriyormuşsunuz. Ek paketlere baktım. Yanımda uygulamasından ek paketlere baktım. Herhangi bir şey yok. O yüzden sizlerden ricam fırsatlar aktivasyonumu aktif hale getirebilir misiniz? Zaten fırsatlar aktivasyonu aktif hale geldiğinde şirket fırsatlarını sizlere sunacaktır Vodafone şirketi. O yüzden internet paketleri kısmına girdiğinizde direkt buradan 5 GB çıkıyor. Kolay bir şekilde faturalı hatlarda tarife değişikliği yaparaktan müşteri hizmetlerine 5 GB'ı sorabilir. Şehrinize özel sizlere 5 GB aktivasyonu yapmak istiyorsanız müşteri hizmetlerini arayıp kolay bir şekilde aktivasyon yapabilirsiniz. Dediğim gibi 30 GB internet videosu için halen çalışıyoruz ve yoğun bir şekilde kapandığı için müşteri hizmetlerini çok fazla rahatsız ediyoruz ve inşallah inşallah önümüzdeki günlerde müjdesini sizlere vereceğiz. Şimdiden hoşça kalın. Desteklerinizi bekliyorum. Videonun altına abone oldum yorum yapan herkese Instagram'dan ulaşıp hediye dağıtıyoruz. Onu da sizlere söyleyeyim. Abone olan herkese sonsuz teşekkürler. İyi günler.